Bir dedem vardı. Çok savaş görmüş, dünyayı gezmiş. Zenginlerden kendini koru derdi. Zenginler sevmesini de bilmez, vermesini de bilmez. Annemle babam öyle işte. Başın sıkışırsa yoksullara git derdi. Yoksul nesi varsa seninle seve seve paylaşır. Sizi nişanlı ilan ediyorum. Uğurlu kaderle olsun. Abdi ya, hocam Karımın doğum gününe gelmiştir. Ve nişanına geldim. Al var. Bu da nişan hediyem olsun. Dinle onu dinle beni. Dinle. Dinle. Ben, ben kendime salak attım. Bahçaman attım. Güvey gireceğim. Hem de kiminle? Koskoca küçük adam. Koyduk olsa anlardı bunlar büyük oldu. Ne olur, affet. Bu ne? Vaat e, ettiğim yüz bin lira. Bu mu? İstemem. Buna çek denir. Bankaya verirsen sana yüz bin lira öderler. Neden denirse densin, istemem. Bu kağıt yüz bin lira anlamıyor musun? Beğenmediyse nakit vereyim. Ben senin paranı istemiyorum amca. Ben Gülüşah'a ne kaçırdım ne buldum. Gülüşah benim arkadaşımdır. Arkadaş Arkadaşım. Sen yani aşk nedir bilir misin? Aşk insanın kalbini sızlatır. Sonra ben sevilmeyecek adam mıyım? Ben de sevilmeyecek adam değilim. Güzel adamım bir kere. Sen böyle gülünce anda iki çukur oluyor ya, ölünce beni oraya gömsün. Ahahahah! <laughs> Ahahahah! Ali abi, Abadayı filmindeki gibi yürüsene! <laughs> Eşyore eşek. Bir şey. Hadi bana eyvallah. Hayır, ee, hayır, bu kadar hayır, yeter <laughs> artık. <laughs> Al karıştırmayın. Bakın. Bizim mahallenin başında köşede papağan rüştünün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim kasa var ya ete neler katıyor neler. Battal Hacı Rüsten var. Hacı oldu dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun raka alıyorsun rakı yok. Diyeceğim Herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza. Hadi çabuk! efendim. diyorlar gene geldi. Ver şunu bana. Sen zahmet etme ben atarım. Ver diyorum. Vallahi olmaz. Oğlum ver. Çok ayıp oluyor kumandanım verme. Ver olan, patlayacak şimdi. Senin buna bir diyeceğin var mı? Sadece bir çocuğu peydahlamış olmak babası olmaya yetiyorsa söyleyeceğim bir şey yok. Fatoş'u ben kundakta bir bebekken buldum. Hem ana hem baba oldum ona. Altını temizledim. Mamasını yedirdim. Bezini yıkadım. Dizlerimde yatırıp ninni söyledim. Et tırnak olduk onunla. Beraber aç, beraber tok yaşadık. Beraber gülüp, beraber ağladık. Hastalandı. Sabahlara kadar başucunda bekledim. <laughs> Marifet diye anlatmıyorum. Çocuğunu seven her ana baba yapar bunları. Ama şimdi suçlu mevkiinde ben değil, yavrusunu sokağa atan, sonra milyonlar kazandığını öğrenince ona sahip çıkan şu adam oturmalıydı sayın hakim. Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi? Ulan bayram bizim neyimize? Çalışıyoruz. Bu gece mal gelecek. Sabaha kadar bekleyeceksin. Man ortada mı kalsın? Peki, beklerim. Aşk olsun. Kurbanlıkları unutur muyum? Dört tane koç aldım. yok baktım Böyle hayat batsın yere. Ben gene Şaban olacağım. Olmaz olmaz Şaban yok artık. Şaban öldü. Yok canım. Ne zaman öldü? Vah vah. Ben çok iyi adamdım ya. Sayın Kemal Sunal, yaşıyor musunuz? Ben hayal mi görüyorum? <laughs> gördüğünüz gibi yaşıyorum. Kemal Sunal öldü diye bir haber yayılmış. Yalan gördüğünüz gibi. Sayın vatandaşlarım, <laughs> sizden özür dilerim. Ben ölmedim. <laughs> çok sevgili vatandaşlarım, beni hatırlayın, beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum.